Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Limon Kafa'nın ilk videosuna. P S P'm P S P üç bin altı ee, oynarken bakın kendimi görüyorum. What the fuck? Introm daha değil, hazır değil şu anda. Minecraft, G T A beş, Watch Dogs, P S on iki, Wellness World, G T A Vice City Stories, G T A Liberty Stories, Avatar. Sonra adı neydi o oyunun ismi? Avatar FIFA Street iki, Need for Speed Undercover serileri gelecek. Ama bir şartla gelir. on aboneyi geçersek o oyunlar gelecek. Gelmezse on aboneye geçmesi lazım kanalımızın. Sonra yüz, sonra bin, sonra on bin, yirmi bin, otuz bin. Ananın ama <laughs> şaka şaka, küfür etmiyorum. Şimdi limon kafa ne? Limon kafa benim. Henüz daha on bir yaşındayım. Bir P C'den yapmayacağım. İlerleyen yıllarda yapacağım. Yani. Sonra e, genelde yani PlayStation üç, Minecraft. Genelde Minecraft. Minecraft'ı ben çok severim. Adamım. <laughs> Şimdi limon kafa da her şey olacak. Eğlence, spor, müzik, işte her şey olacak. Sadece bir şey olmayacak. No no no. O şeyi de ilerleyen günlerde açıklayacağım. İlerleyen zamanlarda yani. Bilgisayarım bu arada dokunmatik ekran. Söyleyeyim size. Şu an bir kayıt ile ilgili innet intronun nasıl yapıldığına bakayım. Intro nasıl yap nasıl okunur mu? Tövbe yarabbim, tövbe. Bakın. Dinleyin. YouTube'a intro nasıl hazırlanır? iki otuz üç iki otuz beş, tamam. Şu an izliyorum. Daha internet bağlantım beş. Şimdi de introyu siz de duyun. Öf ya, daha hazırlanmıyor ya. Ben bilgisayarları çok manyağımdır. Hadi açın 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 açın. açın. Aa, İnsan bir mikrofon alır. Bende mikrofon var. Şu an gizli. Size. Bak çocuğun. Ne diyorsun çocuk?
Allah şifasını versin inşallah. Tam da video çekmeyeceğim zaman gelirler. Lan boş geç ya. Dokunmatik olduğu için şey bilgisayarım, ondan dolayı şey yapıyorum. Toshiba Intel Core işte Satellite serisindenmiş yani. Dokunmatik ekran, Windows yedi Ultimate, Windows sekiz de eskiden. Video bitiyor olabilir şu an. Video kaydı durdur diyor lan. YouTube. Zaten web kamerasından çekiyorum. Böyle boktan kamera görmedim ben ya. Böyle boktan kamera. Ha? Bu. Bak bu kamera. Bir de L E D. L E D mi ne ya? beş dakika olur hadi. Sizin için beş dakika. Hmm, ne yapsam? G T A beş mi? Watch Dogs mu? Minecraft mı? Belirleyeyim. O oyunlardan birini alacağım. Ama Minecraft'ı aldım bile. Watch Dogs mu? G T A beş mi? Birazdan söyleyeyim. Çekiliş yapacağım. Hem de şu an bir video kayıtlarına bakayım. Kayıt lan, kayıt ne? Bir kuyt mu yani? Şimdi intro, intro programı. Pu, aha, asta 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 nasıl yapılır işte. Intro nasıl yapılır? Kandı. Ve videomuzun sonuna geldik neredeyse. İyi günler arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Ve iyi seyirler diliyorum.